Zombie Apocalypse.
Selamlar millet, ben El Patron. Bugün sizlerle birlikte ve Çarpar'la birlikte bir versus bir hangar map'inde oynayacağız. Başlayalım o zaman fazla uzatmadan. Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş buldum.
İnşallah çıkmazsın.
Yok lan çıkma.
Tam kafadan.
İyi. Oğlum sen de çatılarda gezeceksen oho.
Kaskını aldım değil mi?
Yat aşağı.
Evet, kaskını almış.
Aldın lanet olsun.
Koruması. Tam kafadan.
Ben sana R B ile geliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de devreye geliyorum.
Bak. Dur neyse biraz el alayım da. Ondan sonra trole başlarım.
Tam kafadan.
İyi.
Aa, sıkıştım dur.
Ulan.
Şu an benim kanalımdakiler bu seslere alışkın. Ay.
Kafa avcısı.
İyisin lan.
Bak R B ile oynayacaksın. Yenildikten sonra yok işte eli sattım, yok işte video için falan filan.
Çekildi. Daya çekildi.
Ah be.
Kask koruması.
Aa helal lan, kaskımı aldın ha.
Kafa avcısı.
Aa!
Oha mı?
<laughs> Ne oldu lan? Gerçekte mi öldün lan? Mermi gitti. Ay ay kolsuzluğumu gördün mü?
Lanet olsun.
Ay bak bunu videoda yaptın ya.
Ez. Ez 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 ez.
Üf.
Tam kafadan.
Ama çok vurdun lan, yeter lan.
<laughs> Oğlum altı üç lan la. Ay.
Kafa avcısı.
<sighs> Video var ya, video.
Ne oldu lan?
Video olsun diye yenelim.
Aynen aynen.
Kafa avcısı.
Ödeştik. <laughs> Tamam sakin. Oğlum sakin ol lan.
Kafa avcısı.
Sakin.
Gel gel gel. Hayır. Oha.
Kafa avcısı.
Aa.
Oğlum dur dur kanka dur ya. Bak yine başladın.
Kırmızı takım kazandı.
Neyse.
T D mi atacaksın?
Teddy atalım ya. Kısa sürdü. Ulan başkan sen misin?
Hadi gel hadi. Seni mi kıracağım?
Devam et. Başla.
Gel. Gel gel. Gel.
<laughs> Sakin ol lan. Arkadaşız değil mi lan hala?
Aynen aynen.
Oo.
Oo, gel şimdi. Sana oyu göstereceğim.
Tam kafadan.
Göster bekliyorum.
Meydan okuyorum sana.
Bana.
Tabi lan. Nereden sıktın? Nereden sıkıyorsun?
Kafa avcısı.
Oğlum sen bana meydan... <laughs>
Neyse lan dört dakika.
Kafa avcısı.
Gel gel. üç dakika kaldı. Boş ver. üç dakika.
Ne diyorsun oğlum? Ne anlatıyorsun?
Çeviririm ben maçı. Ben bu maçı çeviririm.
Kas koruması. Kafa avcısı.
Bak sakallı.
<laughs> Oğlum sus. Sakallı kardeşimize.
Acaba yaşıyor mu lan o?
Kafa avcısı.
Üf.
Gel gel. Başlıyorum.
Kafa avcısı.
Video öncesi benimle anlaşma yaptın da anlaşmayı bozmak istemiyorum. Boş ver.
<laughs> Aynen kanka, ne anlaştık?
Ben yenim kanka, video açacağım falan filan.
Tam anlaştıysak unut anlaş. Ağzını yüzünü. Kafa avcısında bomba ne oğlum?
Sen açmışsın.
O da başkanı sensin. Sarhoş musun oğlum?
Ya da aşağı gülüm. Gülüm gülüm.
Ha, Enes de şimdi. Enes'le de V S atayım mı?
Enes. Ne lan?
Tam kafadan.
Kabil oynuyor lan, taşak git. Neredesin gülüm?
Arkandayım. Oğlum nasıl vurabiliyorsun lan öyle? Neyse ya.
Ağlamasak mı? Bana kabir aldırdı, kendisi değilmiş.
Tam kafadan.
<laughs> Ne de?
Kanka videodayım ben yenim bu maç.
Kas koruması.
Dur oğlum dur dur gülüyorum oğlum. Oğlum dur ya, gülüyordum şerefsiz.
Hayır görme. Hey hey hey. Aha. Nasıl?
Oğlum ne yaptı?
Kafadan.
Oha nasıl vurdum lan ben seni? <laughs> Lep Hayır like değil.
Lagım var.
Yanlışlıkla baş parmağım şey oldu. Laptopun tuşuna değdi.
Kafa avcısı.
<laughs> Tamam tamam kanka dur. Dur lan dur sakin. Bilgisayarın pahalı oğlum, kendine gel. Lan Kabil'le mi vuracağım beni? Vur lan. Heh.
Kas koruması.
Ses kesildi ses.
Videoyu izlersin.
Ses kesenlerden.
Gözlerin içine baktım ve hareket etmedim.
Tam kafadan.
Ses e,
Ne oldu?
ebenin ama oldu ama.
Aa, oğlum ne ara geldin yavşak?
Kask koruması. Kafa avcısı.
Berkay senin kadar hayatımda yavşak bir insan görmedim dedi. Oo.
Aa, yat aşağı bakayım.
Ne oynasam ya ben?
Mutlu musun? on saniye kaldı la boş.
Oğlum yine yendim.
Ha videodasın ha. Sen
P S giderse var ya ha.
Tam kafadan. Mavi takım kazandı.
Neyse bu kadar yeter bence video.
bence de yeter.
Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.